Arkadaşlar selamlar. Arkadaşlar en son paylaştığımız videoda e, hatırlıyorsunuz ki Polonya'da yatmıştık. Polonya'da çıktık. E, Çek Cumhuriyeti'ne girdik. Çek Cumhuriyeti'nde de Çek Cumhuriyeti'ni bitirdik neredeyse. Yani bir otuz kilometre sonra artık sınır kapısı Avusturya başlıyor. Şimdi bu akşamki hedefimizi söylüyorum size arkadaşlar. Bu akşam bu otuz kilometrelik yolu bitireceğiz. Yani Çek Cumhuriyeti'ni bitireceğiz. Ee, oradan Avusturya'ya geçeceğiz. Avusturya'yı bitirip oradan Slovenya'ya geçeceğiz. Slovenya'yı bitirip oradan Hırvatistan'a gireceğiz. Hatta Hırvatistan'da da gidebildiğim kadar yol gitmeye çalışacağım. Ee, uykum yok bu sefer. Gerçekten bomba gibiyim. Bu sefer gerçekten uykumu sağlam aldım. Geçen sefer de öyle demiştim ama bakalım. Yani gidebildiğimiz kadar gideceğiz yine ama e, Avusturya'yı bitireceğiz, o kesin. Cihazlarımız da açılıyor teker teker. Şimdi yola çıkacağız. Ee, bu sefer gerçekten uzun soluklu. Yani bu videoda eğer e, bir aksilik, bir sıkıntı, bir sorun olmazsa dört tane ülke geçeceğiz sizlerle beraber. O zaman gaza basalım, çıkalım. Devamını yollarda paylaşalım. Evet arkadaşlar, otobana çıktık. Dediğim gibi yaklaşık bir otuz kilometre yolumuz var. Çek Cumhuriyeti'nde son otuz kilometremiz. Ee, ondan sonra Avusturya başlayacak. Avusturya'da ise e, yaklaşık üç yüz elli beş kilometre gibi bir yolumuz var. Çok bir yolumuz yok. Ee, yani önce kapıdan geçeceğiz. Viyana'ya doğru gideceğiz. Sonra Viyana'dan Graz'ı takip edeceğiz. Graz'dan da işte Maribor'a geçeceğiz, Slovenya'ya. Slovenya'da bir doksan kilometre maksimum öyle bir kilometre olması lazım. Gelirken öyle hatırlıyorum. O kadardı galiba. Ee, doksan kilometre yolda orada yapacağız. Oradan da Hırvatistan'ın kapısına geçeceğiz. Hırvatistan'dan da eğer e, kapıda sıra yok diye biliyorum. Olmuyor genelde çünkü. Orada da bir problem yaşamazsak oradan da geçeceğiz. Ee, Hırvatistan'a gireceğiz. Hırvatistan'ın içinde Zagreb şehri var arkadaşlar. Bayağı meşhur zaten. Tırcıların çoğu bilir oraları, e, izleyenlerden. Zagreb'e kadar gitmeyi planlıyorum eğer takograf izin verirse. Bu arada sınırları zorlamayı düşünüyorum. Yani dokuz saatlik sürüşümüzü on saate falan uzatabiliriz. Tabii enerjimiz izin verirse, buna gücümüz yeterse e, bir an önce dönmek istiyorum. Çünkü e, başka bir dorsemiz hazırlanıyor şu an. Yani Türkiye'ye gideceğiz. Fazla zaman kaybetmeden diğer dorsemizi alacağız. Yani bu dorseyi bırakacağız. Diğer dorseyi alıp geri yola çıkacağız. Ya bir yandan da onun şeyi var. Ya tabii çok rahat bir şekilde e, yetişebiliyorum ben bu arada. Planladığımız gün salı günü, yani kapılarda bir problem olmazsa pazartesi günü e, sıra olduğunu varsayarak, yani kötüyü düşünürsek operasyona en geç salı günü oradayım dedim ben. E, bakalım. Bir gün fazladan söyledik işte. Yani işimiz garanti olur, olsun. Ne olur ne olmaz yani. Sonuç olarak yollardayız.
Bu şekilde ilerledikçe birazdan zaten Çek kapıya geleceğiz. Oraları da göstereceğim size. Onunla alakalı bir şey anlatacağım hatta. İlerleyen dakikalarda görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar burası da Çek Cumhuriyeti'ndeki son durağımızdı. Bakın artık tabelalarda zaten şey yazmaya başladı. Wien yazıyor. A harfi var. Yani ülkenin kodu Avusturya'nın. Artık bir kilometre ötede. Yani son benzinlikler, son free shoplar vesaire. Bakın yerde de şu an A harfi var, görüyorsunuz. Her ülkenin girişine çıkışında o ülkenin şeyi yazıyor arkadaşlar. Böyle e, asfaltta şeyleri var. İnsanlar yollarını bulabilsin gibisinden. Güzel düşünülmüş. Şimdi ülke sınırını geçtik. Oka basıyoruz. Sürücü. Evet. Başlayan ülke. Bitiş ülkesi. C Z yani Çek Cumhuriyeti. Arkadaşlar bunları da öğrenin. Her ülkenin kodlarını. Yukarı geliyoruz. Başlanan ülke C Z. Bak P L Polonya. S e, İsveç oluyor. Bu Almanya olması lazım galiba. Nerede? Ha burada. Sadece A harfi de arkadaşlar Avusturya oluyor, haberiniz olsun. D'yi zaten biliyorsunuzdur. Almanya. Şimdi kaldığımız yerden devam edelim. Sınır kapısı da karşınızdaki arkadaşlar. Arkadaşlar sınır kapıları bu şekilde. Ee, başta da söylediğim gibi Avrupa'da işte Hırvatistan'dan sonra şey yok. Yani bu tarafa Hırvat kapıdan gelirseniz eğer, aşağıdan gelirseniz eğer e, bir herhangi bir gişe vesaire o tarz şeyler yok. Direkt hızlıca geçiyorsunuz. Yani şu an buradan sağdan döneceğiz, arkadan diğer tarafından çıkacağız. Öyle diyeyim kısaca size. Şuradan dönelim. Yollar da çok kötü ya. Otobanları iyiydi arkadaşlar. Bu tarz yolları kötü. Arkadaşlar Avusturya sınırları içerisine girdik. Ee, yollar gördüğünüz gibi daha otobana bağlanamadık. Şu an sınır yollarındayız. Ee, hatırlıyor musunuz? Bir önceki videoda demiştim galiba. Ufak tefek bir iki hata yaptım demiştim ama kötü hatalar değil. Avusturya'da arkadaşlar ben bir yolu şaşırdım. Graz e, şey e, Çek Cumhuriyeti'ne gelirken ben yine Avusturya'dan gelmiştim çünkü. O zaman bir hata yapıp yolu karıştırmıştım. Yolu bayağı bir uzatmıştım arkadaşlar. Yani yolu uzatmıştım dediğim yani bir yirmi yirmi beş kilometre oynuyordu ama yani dağ yollarından indik çıktık geçtik. Bayağı sıkıntı yaşamıştım. Ee, bu sefer bayağı üzerine çalıştım yani bu yolun. Bayağı bir rota çizdim yani bayağı. İnşallah aynı şeyleri yaşamayacağız yine. Sıkıntısız halledeceğiz. Bu arada da e, yine videonun başına söylemiştim. Avusturya'yı kesin geçeceğiz demiştim. Çünkü Avusturya'yı geçmemizin sebebi arkadaşlar yarın saat üçte, aslında şu an cumartesi oldu. Cumartesi günü saat üçte yol yasakları başlıyor bizim gibi ağır vasıtalar için. Pazartesi sabahına kadar sürüyor. O yüzden burayı atlatmamız lazım. Yani kalırsak ta pazartesiye kadar kalacağız yoksa. O yüzden bu gece bu yolu bitirmemiz lazım. Avusturya garanti o yüzden. Onu da o yüzden söyledim size. Artık otobana çıktıkça, şehrin içine yaklaştıkça tekrar video açacağım size.
İyi seyirler size şimdi. Arkadaşlar, Çek Cumhuriyeti'nde çok fazla bir yer gösteremedim size. Ee, ama Avusturya'da güzel yerler göreceğiz. Çünkü e, şehrin içinden geçiyoruz. Yani Viyana'nın içinden geçiyoruz. Otoban oradan geçiyor. Ee, ışık mışık, bol bol ışık göreceğiz yani, öyle diyeyim size. Işıklı binalar göreceğiz yani. Manzaradan kastım da o yani. Yani bu video biliyorsunuz gece sürüşü yapıyoruz. Full karanlık bir video olmayacak yani, onu demeye çalışıyorum. Arkadaşlar ufak bir duraksadık. Biliyorsunuz bizim dorsemiz dört dingil. Ama biz e, ağırlık arkaya gelsin diye dingili indirmiştik. Geri şimdi dingil e, kaldırmıştık. Geri dingilimizi indirelim. Sesten dolayı kusura bakmayın araçlardan. E, bir de en arka şeylerimizi, serseri dingillerimizi kilitlemiştik. Onları da açıyoruz. Onlar da bize beraber sağa sola dönsün. Şimdi yola devam edebiliriz. Arkadaşlar şimdi ben o dingili e, normalde yerdeydi, kaldırmıştım. Çünkü İsveç'te ve Polonya'da biliyorsunuz ki e, karın buzun üstünde gitmiştik. Yükümüz de arkalı olduğu için çeker lastiklere beş beş buçuk ton bir ağırlık geliyordu. Bu da tehlikeliydi. Yani gaza bastığında sağa sola gidiyordu ya da frene bastığında aynı şekilde kayıyordu. Arabayı yolda tutmak gerekiyordu. O yüzden e, o dingili kaldırmıştım çekere ağırlık versin diye. Serseri dingilleri de kapatmıştım arkadaşlar. Serseri dingil bu arada o sağa sola dönüyor en arkadaki iki, iki dingilimiz. Onlara serseri dingil deniyor arkadaşlar. Onları da kapatmıştım. Ee, iyice yola otursun, yolu tutsun diye. Ama şimdi e, gördüğünüz gibi yollar temiz. Kar buz yok, yağmur yok. Yani çok bizi etkileyen bir durum yok. O yüzden e, daha fazla üç dingile yüklenmeye gerek yok. O dingili de aşağı indirdik. Araba biraz rahatlasın. Yani yine aynı şekilde bir yol durumuyla karşılaşırsak yine aynı şeyi uygulayacağız. Yani bu şekilde e, yükümüzün biliyorsunuz arka tarafta, yani yükün dorsaya verilmesi bizim elimizde olan bir şey değildi. Öyle olması gerekiyordu. İşte bunu kendi çabalarımızla, kendi imkanlarımızla lehimize çevirmeye çalıştık. Bu da bir taktiktir. Aklınızda bulunsun. Arkadaşlar şu an Graz'a doğru gidiyoruz. Yaklaşık yüz elli kilometre falan bir yolumuz var. Yani bir saat kırk beş dakika falan diyeyim size. Öyle bir yolumuz kaldı Avusturya'nın bitmesine. Ee, size Viyana'yı çekeceğim dedim de e, çekemedim. Telefonum çaldı. Bir de e, bu işte şöyle bir şey var arkadaşlar tırcılıkta. Telefonunuzun ne zaman çalacağı, ne şartlarda çalacağı, hangi saatte çalacağı falan bunlar belli olmuyor. Açmam gereken bir telefondu. Biraz da uzun sürdü konuşmamız. Derken işte bir elli altmış kilometre yol gelmişim. O arada işte Viyana'yı da geçtik. Ee, bir de şöyle bir şey var. Telefonla konuşurken insan yolun da nasıl bittiğini, nasıl geçtiğini anlamıyor. Yani bir yandan iyi oluyor aslında. Şikayetçi değilim yani bu konuda, bu durumdan.
Dediğim gibi işte e, yüz altmış kilometre bir yolumuz kaldı. İşte bir saat kırk beş dakika falan sürecek o da. Bir buçuk saatlik yolumuz falan kaldı. Öyle bir şey. E, zaten iki saat kırk dakika sürüş yapmışız. E, hemen hemen işte iki saate yakın bir araç daha kullanacağız. Sonra işte bir saat, bir saat on beş dakika bir pauza veririz. Slovenya'da yaparız bunu. Zaten siz e, o aşamaları görürsünüz. Ee, arkadaşlar bu arada yol iki şeritli. Normalde Avusturya'nın yolları üç şeritli, dört şeritli oluyor. Yani kendim tecrübe ettiğim kadarıyla, kendim gördüğüm, geçtiğim yollardan bahsediyorum. Ee, yollar hakkında birkaç bilgi vereyim. Şimdi ben biliyorsunuz ki İsveç'ten geçtim. Çek Cumhuriyeti'nden geçtim. Polonya'dan geçtim. Şimdi arkadaşlar ben buralarda ufak tefek sıkıntılar yaşadım. Neyin sıkıntısını yaşadım? Ee, otobanları bana çok yetersiz geldi. Çek Cumhuriyeti'nde neredeyse otoban bile görmedim desem adam akıllı yeridir yani. Giderken farklı yollardan gittim, gelirken farklı yollardan geldim. Yani ben iki, iki farklı, e, iki yüzünü de gördüm diyeyim size yani kısaca. Dağ yollarından da geçtim, otobanlarından da geçtim. Şimdi yetersiz dediğim konu şu arkadaşlar. Şimdi Avusturya, Avusturya ile e, kıyaslarsak, şimdi yolları buranın güzel. Çok fazla bir rampası, işte virajı, inişi çıkışı vesaire yok. Yollar dediğim gibi şu an iki şerit olduğuna bakmayın. Daha yeni burası iki şerit oldu. Ben buraya kadar üç şeritli, dört şeritli yollardan geçtim geldim. O da gördüğünüz gibi e, dağ yolu gibi bir yoldan geçiyoruz yine. Yani otoban dağın içinden geçiyor. Adamlar iki şerit yapmış buraya. Ona da bir şeyimiz yok yani, şikayetçi değilim bu durumdan. Diğer ülkelerin eksikleri ne diye sorarsanız, şimdi arkadaşlar ben başta saydığım ülkelerde şunun sıkıntısını çok yaşadım. Yani İsveç'te ben bir pauza vereceğim. Yani kırk beş dakika duracağım. Abi dört tane benzinlik geçtim ya durmak için. Polonya'da aynı şekilde. Ya bir gece uyuk-, uyuyacağız. beş tane benzinlik geçtim boş yer bulabilmek için. Çek Cumhuriyeti'nde zaten hiç durmadım. Ta kapıya kadar geldim. Gördünüz zaten videoyu başlattığım yer. Bir orada buldum. O da zar zor buldum yani. O park ettiğim yere girebilmek için belki elli tane manevra yaptım yani. O kadar ki şey bir yere girdim yani. Sıkışık bir yere girdim. Yani iğne atacak yer yok ya. Yani kırk beş dakika bir durayım, mola vereyim diyebileceğin bir yer yok yani. Her yer dolu. Öyle ceplere falan durmak da çok sağlıklı değil. Bir polis gelir, hayırdır der, bir şey der falan. Bir protokol yapar, bir şey yapar. Durduk yere bizi strese sokar. O yüzden parklar en sağlıklısı. İşte Avusturya bu konuda bir adım önde arkadaşlar. Ee, parkları geniş. Yani Polonya'da bir parka giriyorsun, yirmi araba giriyor, park doluyor. Ama burada ya abartmıyorum, belki yüz tane araba alıyordur yani buradaki parklar. Parktan yana bir sıkıntı yok. Aynı şekilde imkanlar da geniş. Tuvaleti var, duşu var, marketi var. Yani dolabın olmaz ya da yemek yapmaya üşenirsin. Yani en kötüsünde bir McDonald's var yani, öyle diyeyim size. Yani e, restoran falan da var. Yani bir tır şoförünün ihtiyacını karşılayabilecek her şey var. O yönden e, Avusturya, Avusturya, e, Konuşamıyorum. Avusturya'daki yolları beğendim. O yönden iyi. Slovenya'da da aynı şekilde bir sıkıntı çektik mi çekmedik. Slovenya'da arkadaşlar ben bu arada on beş gün kaldım. Şimdi siz gelirken görmediniz ama ben Türkiye'den trafo getirdim Slovenya'ya. İşte yük, şimdi lowbed işi yaptığımız için dorsemizin e, uzunluğuna, yüksekliğine, genişliğine vesaire uygun bir yük bulmamız lazım. Ne çok ağır olması lazım, ne çok geniş olması lazım, ne çok uzun olması lazım. Şimdi dorsemizin şeyleri belli, maksimum ayarları belli. Şimdi sen benim dorseme otuz metrelik bir yük yükleyemezsin ya da benim arabama elli tonluk bir yük yükleyemezsin ya da ekstra geniş, ekstra uzun bir yük yükleyemezsin. Çünkü platform dorse. Şimdi hepsinin dorsesi değişiyor. E bundan sebep bizim dorsemize uygun bir yük çıkması gerekiyordu. İşte araya yılbaşı falan girdi, bir şeyler oldu. Yol yasakları geldi, bir şeyler oldu. Ee, biz bundan sebep bir on beş gün bekledik. Yük bekledik yani. Yükün çıkması on beş gün sürdü. O da şeyde çıktı, İsveç'te çıktı. İsveç'e kadar boş gittik. İsveç'ten yükümüzü aldık. Ondan sonrasını zaten siz biliyorsunuz. Video çekme, yani artık YouTube'a video çekme kararı aldım. Aklımdaydı zaten. Artık ondan sonrasını sizle paylaştım zaten. Dediğim gibi Slovenya'da on beş gün kaldığım için Slovenya'ya hakimim. Şimdi on beş gün boyunca arabada kalmadım, yatmadım arkadaşlar. Gün gün çıktım, gezdim yani Slovenya'yı keşfettim. O yüzden e, yollarına bir tık daha hakimim. Slovenya'da da bir problem yaşamadım. Onların parkları da güzel. Orada sadece parklarda şöyle bir şey var arkadaşlar. Yani otobandaki parklarda yirmi dört saatten fazla durmanız yasak. Hemen e, tesistekiler polisi arıyor. Şikayet ediyor sizi. Polis geliyor, sizi uyarıyor. Ya da fazla kaldıysanız belki ceza bile yazabilir yani. O yüzden ben parkta bir gün kaldım. Polis geldi zaten. Yanımdaki araba uyardı. Baktım onu uyarıyor. Hemen ben çalıştırdım çıktım. Bana gelmeden çıktım yani. Çünkü adam diyor ki kardeşim diyor benim ülkemde yol yasağı yok. Bir şey yok diyor. Yani çoğu yasak etkilemiyor arkadaşlar Slovenya'yı. O yüzden adam diyor ki benim parklarımda diyor en fazla diyor yirmi dördünü yaparsın diyor. Belki kırk beşini yapmana da izin verir, bilmiyorum. Ama yani mesela ben on beş gün kaldım. Ben on beş gün boyunca o parkta beni yatırmazlardı yani. Sıkıntılı olurdu. O yüzden paralı bir parka gittik biz. Öyle gerekti. O yüzden Slovenya'ya dediğim gibi hakimim. İlerleyen dakikalarda zaten göreceksiniz orayı da. Arkadaşlar şimdi Çek Cumhuriyeti'nin son otuz kilometresinde videoya başlamıştım. Şimdi de ee, burada başlatmak istedim. Burası da Avusturya'nın son otuz kilometresi diyebilirim size. otuz kilometre sonra kapıyı göreceğiz. Kapıyı zaten çekeceğim size, göreceksiniz. Ondan sonra Slovenya'dayız.
Evet arkadaşlar, yaklaşık iki saatlik dinlenmemizin ardından yola çıkacağız tekrardan. Ee, Slovenya'da mola verecektik ama uykum geldi arkadaşlar. Bir de acıktım. Ee, yaklaşık iki saatlik bir mola verdim. Hem uykumu aldım hem e, hafiften atıştırdım. Şimdi yolumuza devam edebiliriz. Birlikte şimdi Avusturya'ya geçeceğiz. Evet arkadaşlar, Avusturya'da geçmiş bulunmaktayız artık. İkinci ülkemizi de bitirdik arkadaşlar. Şu an Slovenya tarafına geçtik artık. Şurada müsait bir yerde duracağız ve e, takografımızı ayarlayacağız. Avusturya'dan Slovenya'ya alacağız yani. Hatta aynen park falan yazıyor. Şurada ayarlayalım direkt. Yalnız Slovenya'ya geçtik ya arkadaşlar, yani Slovenya tarafına yaklaştıkça hava eksi onlara geldi. Soğudu yani iyice ya. Şuradan geçelim. Şurada sizlerle beraber takografımızı ayarlayalım. Şeyde aynı tır parkı da aynı kartpostal gibi, ağaçlar bembeyaz. Nasıl? Hemen şurada duralım. Bir şey yapmadan. Zaten Trans Antalya, T R F şeye geldik yani. Türk araçlarını görünce mutlu oluyorum. Hemen. Artık Slovenya topraklarındayız arkadaşlar. Avusturya'yı bitirdik. Ee, ikinci ülkemiz de bitti dediğim gibi. Takografımızı da ayarladık. Avusturya'yı bitirdik, kapattık. Slovenya'ya başladık. Ee, bu arada Slovenya'nın e, takograftaki kodu da, yani kısaltılmışı da S L O. Bilginiz olsun. Şimdi Slovenya'da bizim yaklaşık yüz elli kilometrelik tahminimce bir yolumuz var. Ee, işte onu da bir iki saatte geçeriz diye düşünüyorum. Takografımızı iyi dinlendirdik. Kendimizi de dinlendirdik bedenen. Bakalım, yola çıktık artık. Ee, bu video baştan sona karanlıkta geçecek arkadaşlar. Bir ışık beklemeyin yani, haberiniz olsun. Ara ara yine görüşürüz zaten. Evet arkadaşlar, Slovenya'nın otoban cihazı da yani e, H G S'si de artık ötmeye başladı. Normalde işte geçerken e, bir defa ötüyor, parayı çekiyor. Ama şu an iki defa ötüyor. Normalde bir defa ötmesi gerekiyor dediğim gibi. Yani demek istiyor ki param bitti diyor, beni yükle diyor. Şimdi benzinliklerde falan yükletiliyor burada da.
Bir benzinlik gördüğümüzde duracağız. Ona bir para atacağız. Bu arada bu tarafa gelince fark ettim ki şey ee, hava daha da soğuyor. Yani normalde şeyde Avusturya tarafında eksi yediyi görmüştük maksimum. Şu an burada eksi on bir derece arkadaşlar. Türkiye'ye yaklaştıkça hava soğuyor. İnşallah geri düşer çünkü çok üşüdüm ben bu servis. Artık üşümek istemiyorum yani. Yani arkadaşlar şaka gibi bir olay geldi başıma. Tabelada Zagreb yazıyor. H R yazıyor yani Hırvatistan Zagreb şehrine zaten gitmek istediğim yer. Baktım navigasyon da farklı bir yerden gösteriyor. Ulan dedim belki bir şans vereyim yani ya. Bir şans vereyim dedim navigasyona da. Salak aldı bizi otobandan çıkarttı, şehrin içine soktu, geri otobana çıkarttı, bir şeyler yaptı. Boş yere bizim on beş dakikamızı çaldı ya. Saçma sapan yok ya valla. İşte arkadaşlar navigasyonun sıkıntısı bu. Buradan anlayın. Yani otobanda giden arabayı otobandan çıkartıyor. Dedim ki hadi bir şans verin. Belki farklı bir yol vardır. Belki bir bildiği vardır. Yok ya. Tabela abi, tabelayı takip edeceksin. Bak buraya kadar tabelaya bakarak geldik. Bundan sonrasında tabela aynı şekilde devam. Yok navigasyon falan dinlemek yani. Sabah sabah bize şok yaşattı ya. Şaka gibi yani var ya. yirmi dakikadır dönüyorum hala yüz kilometre yolum var. Nasıl? Bu yolu bırakmayacağız. Bak navigasyona göre bu sağdan gir dön diyor. Şu üstteki köprüden geç diyor. Döndük bir daha geri gittik, bir şeyler yaptık yani saçma sapan. Düz gideceğiz. Arkadaşlar Slovenya'da bildiğin şey olmuş ya. Kara bürünmüş. Ben on beş gün kaldım burada, söylemiştim size. Güzeldi ben kaldığımda havada yani. Düşünün her gün çıkıp dışarılarda geziyordum yani. Bir yerleri keşfediyordum her gün. <laughs> İyi ki bu döneme denk gelmemişim yani. Vallahi. Ama güzel manzara oluyor biliyor musunuz? Yani hatta şöyle yapalım. Bakın şöyle bir. Yani böyle bir yolda gitmek huzur veriyor insana. Güzel oluyor yani. Güzel manzaralar çıkıyor ya. Biraz stres yapıyor insan tabii ama yapacak bir şey yok.
Baksanıza. Şimdi biriniz de çıkın deyin ki bana güzel bir manzara, güzel bir şey yok. Böyle yollarda araba kullanmak güzel oluyor arkadaşlar. Hava her ne kadar soğuk da olsa. Arkadaşlar altmış kilometre yolumuz var ama elliyi geçemiyoruz maalesef. Bu altmış kilometre yol bakayım nasıl bitecek, ne zaman bitecek. Merakla bekliyoruz. Evet arkadaşlar, sabah ettik tabii ki, gece çıkmıştık yollara. Üçüncü ülkemiz olan Slovenya'yı da bitirmiş bulunmaktayız diyebilirim. Son beş kilometre falan. Oradan da Hırvatistan'a gireceğiz. Oradan devam edeceğiz. Evet arkadaşlar, dördüncü ve son ülkemiz olan Hırvatistan'a da girdik. Ee, ama yaklaşık sekiz saatlik sürüş yapmışız. Yani son bir saatimiz kaldı sürüş için. Ee, gidebildiğimiz kadar gideriz. Şöyle güzel bir park bulduk mu gireriz, orada artık yatarız. Kapanışı da orada yaparız. Arkadaşlar artık yolculuğumuzun sonuna geldik. Hırvatistan'da da yaklaşık bir on kilometre yol yaptık ama artık takografımız izin vermiyor. Bitti çünkü. Son damlasına kadar kullandık. Arabamız da yoruldu. Vallahi ben de yoruldum. Geceden beridir araba kullanıyoruz. Türkiye saatiyle şu an on iki. Yani burada saat on oldu şu an. İyi geldik yani harbiden. İyi araba kullandık. dört tane ülke geçtik sayılabilir. Ee, uyuyacağız şimdi. Sabah da kaldığımız yerden, sabah diyorum. Gece de kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yaklaşık bir üç yüz kilometre falan bir yolumuz var Hırvatistan'da. Sonra Sırbistan başlayacak. Dediğim gibi artık kapılar başlıyor. Artık bu saatten sonra e, kapılarda sıra var. Sıralarda bekleyeceğiz. Asıl zorlu süreç, sıkıntılı süreç buradan sonra başlayacak. Makine de sözde sıfır ama dünyanın yoluna geldik. Sanki ikinci el gibi oldu, üçüncü el gibi oldu. Battı. Yorulduk vallahi. Bu videoluk bu kadar. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler diliyorum size. Artık bir sonraki videoda görüşürüz. Şöyle bir uzaktan da alayım. Kapanışı şöyle yapalım sizlerle beraber. Güzel de park yeri buldum ha. Direkt giriş. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.